Söz Ola'da buluşan gönül dostlarına, kalbimin en derin noktasından gelen muhabbetle selamın aleyküm diyorum. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti ve bereketi cümlemizin üzerine olsun. Söz vardır, ağızdan çıkar, kulaktan döner. Söz vardır, yürekten çıkar, yüreğe saplanır. Kur'an-ı Kerim'in anahtarı Besmele-i Şerif'tir. Levh-i Mahfuz'daki ilk yazı Besmele-i Şerif'tir. Kur'an-ı Kerim Fatiha Sure-i Şerif'inde, Fatiha'da Besmele-i Şerif'te toplanmıştır. Besmele-i Şerif her kilidi açan çilingirdir. Elden ve dilden eksik edilmemesi gereken yegane zikirdir. Söylemi kolay, sedası kulağa hoş gelendir. Biz dahi söz olaya Besmele-i Şerif ile başlamış olalım dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah adı ile. Anlatana meramını anlatma, dinleyene idrak kabiliyeti nasip eyleye. Söz Ola'da yapmaya çalışacağımız tek şey, ateşe atılan Hazreti İbrahim'e varamayacağını bildiği halde su taşımak için yola çıkan karınca olmaktır. Bize lütfedilen bu hayatı alemlerin Rabbi Allah'ın rızasına uygun yaşamaktır. Elimize, dilimize ve belimize sahip olmak gayretidir. Azazil, içinde yaşadığımız, adına dünya dediğimiz şu yer kürede bir karış toprak parçası bulunmasın ki alnı secdeye gelmiş olmasın. Bütün melekler onun emrine verilmiştir. Azazil, onlarca yıl süren kanlı savaşlarda isyankar cinlerin tamamını yok etmiştir. Bundan ötürü hak katında bir kıymeti vardır. Ta ki nefsine yenilip gururun esiri olup alemlerin Rabbi Allah'a isyan edinceye kadar.
Alemlerin Rabbi Allah'ın Adem'e secde edin emrine icabet etmedi. Azazil oldu İblis. Azazil oldu şeytan. Huzurdan lanetlenmiş olarak kovuldu. Cennetten çıkmaktan başka hiçbir seçeneği olmadığını bildiği için kapıya yöneldi. Tam cennet kapısından çıkacakken durdu, geriye döndü. Rabbim, senden bir muradım vardır diye niyazda bulundu. Alemlerin Rabbi Allah'ım, İblisin ne isteyeceğini ezeli ve ebedi ilmiyle bilmekle birlikte seni dinliyorum der. İblis, sözün haktır. Allah sözünden, Allah vaadinden dönmez. Bilirim. Bana vaat ettiğin gün gelene kadar müsaade eder misin? Dileğinde bulundu. İblisin muradını ezeli ve ebedi ilmiyle bilen alemlerin Rabbi Allah'ımız, kıyamet sabahına kadar müsaade edilenlerdensin diyerek İblisin muradını kendisine verir. İblis, hak olan sözü aldıktan sonra son bir kez benim lanetlenmiş iblis olarak cennetinden çıkmama sebep olan Adem'e ve onun nesline mutlaka düşmanlık yapacağımı biliyorsun. Onlardan sana çok az kulluk yapan bulacaksın karşılığını vererek cennetten çıkar. Muradı ilahi tecelli edip atalarımız Hazreti Adem ve Hazreti Havva validemiz içinde yaşadığımız dünyaya indirilince İblise gün doğmuştur. Kıyamet sabahına kadar sürecek ifsat faaliyetlerine başlamıştır. Şu ana kadar anlattıklarım ayet ile sabit, dünya gözüyle göremediğimiz Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette açıkça Adem'in çocuklarının düşmanı olduğunun uyarısı verilen şeytanın ta kendisidir.
Günümüz dünyasında ise anatomik yapısıyla bize benzeyen, elle tuttuğumuz, gözle gördüğümüz, sesini işittiğimiz iki ayaklı iblisler zümresi var. Ama biz onların iblis olduğunun farkında bile değiliz. Bu iki ayaklı iblisler, Müslüman Türk çocuğunun imanını çalmak için çok iyi eğitim almışlardır. İnandırıcı olmak için de isimlerinin önünde 6 harften oluşan bir de tilt eklemişlerdir. Bir tek görev ve bir tek vazifeleri var şu dünyada. Yüce ataları iblise yaranmaktır. İlim tahsil ettikleri yüce ataları iblis gibi hep sureti haktan görünmektedirler. Aralarında hiç yoğurdum ekşi diyeni ne yazık ki bulunmamaktadır. Benim en çok merak ettiğim husus ise bu iblisin çocukları sapıtmak için mi profesör doktor oluyorlar? Ya da profesör doktor olduktan sonra mı sapıtıyorlar? Gerçekten bunu çok merak ediyorum. Allah, senin kimle evleneceğini nereden bilsin oğlum diyen biri nasıl oluyor da ilahiyat profesör doktoru oluyor diye merak ediyorum. Bu adam nasıl olur da alemlerin Rabbi Allah'ın sıfatlarını bilmez? Mümkün mü? 7 kat yerin dibindeki böceği yaratan, yaşatan alemlerin Rabbi Allah senin kiminle evleneceğini bilmeyecek. Öyle mi? Sümme haşa. Bir başka iblis çocuğu da almış önüne 5-10 kişiyi, elinde kelamullah, onlara ince ince zehir şırınga ediyor. Bu aptallar sürüsü de <laughs> gülüyor. Neye gülüyorsunuz be zavallılar? Bu adam sizin inancınızla dalga geçiyor diyen hiç kimse yok içlerinde. K k k k k k anlattıklarına gülüyorlar. Şimdi anlatıyor arkadaş, profesörümüz. Efendim, cemaatin önüne geçmiş namaz kıldırıyormuş. İkinci rekata kalktığında abdestli olduğunu hatırlamış. Ne yapacağını diye şimdi aklından geçerken bir taraftan da okuyor, namaza devam ediyormuş. Diğer taraftan da şöyle diyormuş kendi kendine. Ey Allah'ım, sen benim nimetimi biliyorsun. Arkamda cemaat bana uymuş namaz kılıyor. Bu insanlara abdestim yokmuş, bu namaz olmaz diyemem. Niyetimi biliyorsun. Elimi kolumu yüzümü yıkasam ne olur, yıkamasam ne olur dedim ve devam ettim diyor.
Bu adam iki ayaklı iblisin ta kendisi. Üstelik de isminin önünde profesör doktor yazıyor. Bu iblisin mantığıyla hareket edersek bakın nelere gidecek iş. De ki, onun mantığıyla hareket ediyoruz. Ey Allah'ım, kadınla yattım kalktım, bir iki damla kirli su aktı diye şimdi bütün vücudumu mu yıkayım? Sen benim niyetimi biliyorsun, kirlenen yeri yıkar temizlerim, olur biter. Nedir yani bütün vücudu yıkama? Ha? Bu veledi iblis ne yapmak istiyor? Abdesti hafife alarak değersizleştirmeye yönelik bir yöntem izliyor. Bu, sapıtmak için profesör doktor olanlar ya da profesör doktor olduktan sonra sapıtan veledi iblisler Hazreti Peygamber'i taça atamadılar. Hadislerin gücünü kıramadılar. Sünnet-i seniye ile baş edemediler. Öyleyse ucundan, kıyısından hafife alarak değersizleştirme yöntemine geçme sanatını ortaya koyma denemeleri içindeler. Bunlar ateistim deseler ya da deistim deseler önlerinde oturacak kimseyi bulamayacaklarını çok iyi biliyorlar. İşte size üçüncü bir veledi iblis daha. Ayet de olsa, kafama yatmıyorsa, aklım almıyorsa sorgularım diyor. Bu veledi iblis, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Kurumu olan Diyanet İşleri Başkanlığı'nda etkili ve yetkili bir makamda bulunuyor. Kitaplar yazıyor. Sitede yayınlanıyor. Savaş açtığı, alemlerin Rabbi Allah'ın kendisine verdiği pireden küçük beynindeki akıl ile Allah'a kafa tutuyor. Hazreti Peygamber'e sümme haşa hakarete başlasalar düşman kazanacaklarını çok iyi bilmektedirler. Kur'an'ı inkar ile ellerine geçecek herhangi bir şey de olmayacak. Bunun da farkındalar. İçini boşaltalım, altını oyalım, atamız iblise cehennem arkadaşı yapalım bunları gayeleridir. Size hayal dünyamdan çıkan masal anlatmadım. Bunları YouTube'da bizzat seyrettim ve bunlar halen YouTube'da yayındalar.
Bu sapıtmak için profesör doktor olanların zannetmeyin ki sayısı 3'tür. Sabaha kadar anlatsam elimizde sapıklık malzemesi üreten veledi iblis profesör doktorlar var. Bu soruyu bir kez daha soruyorum. Bunlar sapıtmak için mi profesör doktor oldular ya da profesör doktor olduktan sonra mı sapıttılar? Vallahi bu sorunun cevabını çok, çok merak ediyorum. Halisane niyetle soruyorum. Herhangi bir art niyetim yok. Söz Ola da gönülden gelenleri dile getirmeye gayret ettim. Kemiksiz et parçasının dile getirdiği her şey önce benim nefsimedir. Nasihata önce nefsimin ihtiyacı olduğunun farkındayım. Bir şey bildiğimden değil, akibet korkusundandır dile gelenler. Yürekten çıkan feryatlardır. Samimi bir ehli sünnet Müslümanı olmanın dışında üzerimde herhangi bir sıfatta bulunmamaktadır. Halen daha müsaade edilenlerden olursak bir sonraki Söz Ola'da buluşmak umuduyla. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olunuz.